Hepinize merhabalar. Nurcan'ın Mutfak Aşkı Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle ayvalı kereviz yemeği yapacağım. Ayva biliyorsunuz Osmanlı mutfağından geliyor ve yemeklerde kullanılıyor. Çok da güzel oluyor. Şöyle önce malzemelerimize geçelim hemen. Malzemelerim de şöyle bir orta boy ayva, bir kereviz, bir su bardağı portakal suyu, bir adet patates, orta boy şöyle çok büyük değil, çok da küçük değil. 2 adet havuç koydum ama ikisini kullanmayı düşünmüyorum. 10 adet arpacık soğan. Tabii ki siz büyük bir baş soğan kullanabilirsiniz. Yarım ay şeklinde doğrayıp o şekilde. Ve bir diş sarımsağım var. Ve kerevizin yapraklarını kullanacağım. Şimdi hep beraber geçiyoruz. Evet, tarifine şöyle öncelikle suyu hazırlayacağım. Kerevizlerimizi içine koymak için, kararmaması için suyumuzun içine bir kaşık un koyuyoruz. Kararmasını önlüyor arkadaşlar. Tavsiye ederim, kesinlikle daha çok beyaz olur. Bembeyaz bir renge sahip olur kerevizleriniz. Limon da sıkacağım ama limon tek başına yeterli olmuyor. Limon yoksa sadece unda da bekletebilirsiniz. Tavsiye ederim, aklınızda bulunsun. Şöyle çeyrek limonu da sıktım. İyice karıştırıp unun erimesini sağlayalım. İyice karışsın, topak olmasın. Kenarda dursun. Ayvamızı koymak için de şöyle biraz su koyuyoruz. Suyumuzun içine limonu koyuyoruz. Limonlu suda da ayvamızı bekleteceğiz. Veya Bismillah deyip kerevizi soymakla işe başlıyoruz. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Lütfen abone olup bana destek olun ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Çoğu arkadaşlar gelip yorum yapıp ama like'ları atmıyor, bir de like'ları unutmuyoruz. Kesinlikle like'lara çok ihtiyacımız var. Kerevizini şöyle soydum ve dilimliyorum. Çok kalın değil, çok ince de değil. Şöyle şu şekilde patates kızartmasından biraz daha kalın ve biraz daha geniş dilimler. Tabii daha ufak da doğrayabilirsiniz. Daha çabuk pişer. Daha iri de doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim ve hepsini hazırlamış olduğum unlu suyun içine aktardım. Şöyle arada sık sık karıştırırsak daha iyi olur. Ve ayvamı soymaya geçiyorum şimdi. Ayvam biraz fazla olgunlaşmış. Hatta şöyle birazcık kahverengimsi bir renk olmuş. Sizin daha çok sert ve daha böyle sarı olursa daha iyi olur tabii ki. Dağılma olmaz, erime olmaz. Şöyle ayvamı da soydum, ikiye böldüm ve elma dilimi şeklinde şöyle dilimliyorum. Çekirdeklerini alacağız şimdi. Tabii siz isterseniz bu şekilde Kullanabilirsiniz. Bana biraz sanki fazla büyük geldi. Ama aslında pişman oldum sonradan. Keşke böyle koysaydım. Elma dilimi şeklinde daha iyi olurdu. Aynı boyutta gelsin diye uğraştım ama daha büyük, daha küçük olmuş. Daha büyük olabilir ayva. Bu şekilde ayvamızı da limonu suyun içine koyuyoruz. Bir kenarda bekleyecek. Ve havuçlarımı şöyle dilimledim. Dediğim gibi yarısını çocuklar yedi. 1,5 kullanmış oldum. Patatesimi de aynı şekilde doğradım. Ve şimdi ocağa geçiyoruz. Bir tavamıza bir fincan zeytinyağı alıyoruz. Yani yarım çay bardağı olur. Küçük Türk kahvesi fincanlarından. Ve şöyle soğanlarımı önce kavurmakla başlıyorum. Arpacık soğan olduğu için biraz daha geç pişer. O yüzden ilk önce soğanı kavurmakla başlıyoruz. Tavsiyem size, siz de o şekilde yapın. Daha güzel olur. Soğan tadını veriyor hem yağ. Havucu da koyuyorum. İkisi birlikte kavursun istiyorum. Havuç da kendi rengini versin. Yağ salsın diye. Şöyle ikisini birlikte kavuruyoruz. Şöyle arpacık soğanlar pembemsi renk almaya başladı. Ve burada sarımsağı ekliyorum. Sarımsağı kokusunu, tadını daha çok almak isteyenler en son da koyabilir. Ben o şekilde istemiyorum. Kavurmak istiyorum. Kokusunu istemiyorum. Ve şöyle hemen ardından patatesimi de ekliyorum. Bunları birlikte birazcık soteleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ayva yemekte olur mu demeyin. Deneyin. Yani beğenirseniz beğeneceğinizden eminim. Çünkü çok yakışıyor. Çünkü Osmanlı mutfağında çok yemeklerde kullanılıyor. Ayva olsun, elma olsun. Korkmadan deneyebilirsiniz. Damak tadı tabii ki farklı olur herkesin. Aynı değil. Ama bir deneyin derim. Sonra karar sizin. Ve burada ayvaları hemen suyunu süzdüm. Onu da aktarıyorum. Çok kavurmayacağız ayvaları. Şöyle yağlansın diye her tarafı birazcık karıştırıyorum. Kavurmaya gerek yok. Patates de pişiyor. Ayva biraz daha erken pişiyor. Patates biraz geç pişer ama pişiyor. Merak etmeyin. Ya isterseniz içiniz rahat etsin diye bir önden bir haşlama yapabilirsiniz. Ayvaları koymadan, kerevizi koymadan suyunu döküp biraz 5 dakika kaynatabilirsiniz ya da 2 dakika. Ve gördüğünüz gibi kerevizler bembeyaz olmuş. Bakın. Kerevizlerimizi de ekliyoruz. Şöyle denk getirmeye çalışıyorum. Çünkü kavurmayacağım kerevizleri. Sadece şöyle paylaşıyorum, her tarafa denk gelsin ama üstte olsun, altta girmesin. Çünkü kereviz de çabuk pişer patatese göre, havuca göre. Patatesler altta kalsın. Şöyle düzeltiyorum.
Ve şimdi bu sudan, yani unlu su içinde beklettirdiğimiz sudan bir kepçe koyacağım içine. Tavsiye ederim, kıvam verir. İçinde un olduğu için ayrı bir lezzet de veriyor. Şöyle bir kepçe koyuyorum. Bir kepçem bir çay bardağına denk geliyor. Ve hemen ardından suyunu ekleyeceğim. Su da size kalmış. Kıvamı nasıl istiyorsanız, nasıl seviyorsanız, çok sulu olsun istiyorsanız bu şekilde yeterli. Ama daha az sulu olsun istiyorum diyorsanız tabii ki bir su bardağı su yeterli. Ben 2 su bardağı su ekledim. 200 milim su bardaklarım ölçüsü. 2 su bardağı su ekledim. Bir kepçe de kendi suyundan ekledim ve 1 su bardağı portakal suyu veya mandalina suyu. Onu da ekliyorum burada. Ve baharat da koymadım arkadaşlar. Siz isterseniz koyabilirsiniz. Karabiber sonradan serviste isteyen tabağına ekleyebilir. Ama rengini karartmasın diye koymadım. Burada kereviz yapraklarını da şöyle elle koparıp koparıp içine atıyorum. Ben kerevizin tadını çok seviyorum. Bu yapraklar da çok güzel tat veriyor, aroma veriyor. Ve bu yaprakları ben salatalarda da kullanıyorum. Çok seviyorum. Salatalarınızda kullanın, çok güzel olur. Ve burada bir tatlı kaşığı tuzu da ekliyorum. Ve arkadaşlar ben başta unuttum. 2 yaprak defne yaprağını koyuyorum. Başta kavurken koysak daha iyi olur. Ben şimdi koyuyorum içine, aromasını versin diye birlikte pişsin. Ilık su kullandım. Çok kaynamış su da değildi, soğuk su da değildi. Ve kapağını örtüyorum. Kaynama başladıktan sonra altını kısıyorum. Orta ateşte. Yaklaşık 10-15 dakika tutmadı. Kesinlikle tutmadı 15 dakika. Bir 10 dakika kaynadı ve birlikte şimdi açıyoruz kapağını, kontrol edeceğim. Gördüğünüz gibi daha çok su var üzerinde ama bu soğuduktan sonra tüketilen bir yemek. Soğuk tüketilir. Zeytinyağlı olduğu için. O arada patates çekiyor suyu. Biraz daha inecek. Ve şöyle kontrol ettim. Gayet yumuşamışlar. Çok da güzel pişmiş. Bence yeterli ve servise hazır yemeğimiz. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yapan herkese kolay gelsin. Afiyet olsun diyorum. Görüşürüz.